We went over the plan 5 times. I got the package, didn't I? We need a bit. Hang on. Grab the light.
So, this is the top team. The rogue clones on the run from the Empire, huh? Hello. How juicy.
The Empire's growing stronger. We could be doing more.
You want to really be free? Then pull off this heist, and you can have a future.
Rumors are more and more clones have been questioning the Order. Then traitors like the Jedi.
They all gave up everything because of me.
We made the right choice, Omega. But there are others out there who need our help.
What sort of treachery is this?
Stay back!
We are not the enemy. The Empire seeks to establish peace and order throughout the galaxy.
Peace.
Yes, soldiers. We do what needs to be done. You know what makes us different?
Son Giant Alex bölümünde ana reaktör bölgesindeki deneklerle savaşırken gözümüze bize yardım eden birisi takılmıştı. Bu Brian'ın ta kendisiydi. Alt tarafta kalan denekleri teker teker indiren Brian'ı görünce direkt yanına koştum. Ve onun bir yere odaklandığını fark ettim. Brian'ın baktığı yere döndüğümde ise bölgenin çatısı yavaş yavaş açılmaktaydı. Büyük bir delik oluştu ve bu delikten içeriye giren kişi Dev Alex'ti. Tam reaktörün üzerine düşen Alex sürekli zıplayarak patlamalar oluşturmaya başladı. Ve ortalığı darmaduman etti. Son reaktör patlamak üzereydi. Süratle Alex'in yanına koştum ve patlayıcı reaktörün içine kadar girdim. Burada bir tünel vardı ve o tünelden aşağı doğru indiğimde karşıma bir şifre paneli çıktı. Belki de burası son reaktörün kontrol ünitesine gidiyor olabilirdi. Buranın şifresini çözdükten sonra kapıyı açmayı başardım. Ve sohbet kısmında bir uyarı belirdi. Bu bölgedeki hiçbir kapıyı açmamalı, uzun süre kapılara bakmamalı ve hatta kapılara dokunmamalıydım. Eğer bunu yaparsam Proje 8 saldırı haline geçebilirdi. Ve öyle de oldu. Sularla kaplı bölgede kapıya değdiğim Anda alarm üretmeye başladı. Ve Proje 8 duvarı yıkarak beni öldürmeye çalıştı. Tam o sırada ise daha dev reaktörün üzerinde zıplayan Alex küçülmüş ve bozuk haliyle bana yardıma gelmişti. Alex Proje 8'e oynarken ben de delikten içeriye kadar girdim. Buradaki engelleri de açtıktan sonra daha önce de geldiğimiz ve Player'ın bize oyunlar oynadığı son reaktörün kontrol panelindeydim. Burada karşıma tekrardan hain Player çıktı ve bana resmen yardım ederek reaktörü patlatmamı sağladı. Bunu neden yaptı? Projeyle bunu anlamak gerçekten çok zor. İçimden bir ses bu sefer Player'e güvenmemi söyledi ve ben de öyle yaptım. Genç soruları reaktöre yerleştirdim, şalteri çektim ve kapsülün içine girdim. Geri sayım başlamıştı. Heyecan doruklardaydı. Süre bittikten ve kapsül kapağı açıldıktan sonra ise BUM! Kanlıköy'deydim. Evet, Kanlıköy. Her şeyin başladığı yer. Bu köy sayesinde Player'la tanışmayı başarmıştık. Bugün ise bu efsanevi mekanda Giant Rex maceramıza kaldığı yerden devam ediyor olacağız. Ama bölüme geçmeden önce hızlı bir şekilde şu anda videoya bir like bırakmayı ve kanalıma hızlı bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1 milyonda, gerçekten artık buna çok az kaldı dostlarım. 1 milyon abone olmamız gerekiyor artık. Ve 1 milyon abone olduğum zaman sizlere PlayStation 5 vereceğim. PlayStation 5 çekilişi yapacağım. O yüzden herkes şu anda videoyu izleyenler bir arkadaşını ve ailesini önermesin, kanala abone etsin ve hızlı bir şekilde 1 milyon abone olalım. Ve ayrıca unutmayın ki abone olduğunuz zaman isminiz ekranda çıkıyor. Dostlarım, Giant Rex'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu anda bulunduğumuz bu bölge, bu köy, yani abi kelimeler kifayetsiz kalıyor. O kadar o kadar önemli bir yer burası. Her şeyin başladığı yerlerden bir tanesi. Kanlıköy. Geçen Giant Rex bölümünün en son kısmında Player bizi isteyerek buraya ışınladı. Bunu neden yaptı? Biz niye şu an buradayız? Ve ayrıca hani şunu da söyleyeyim dostlarım, bu köy yok olmuştu. Bakın yani bu köy hangi bölümde hatırlamıyorum ama biz Giant Rex'in bir bölümünde biliyorsunuz ki 5 tane reaktör vardı. 4 normal dünyadaydı, bir tanesi tavşan diyarındaydı. O reaktörlerden bir tanesi bu köyün üzerine kurulmuştu. Hatırlayın abi, şu an ekranda görüyorsunuz. Ve bu görmüş olduğunuz bu köy, bu yıkık Kanlıköy. Biz buna Kanlıköy ismini vermiştik. Bu Kanlıköy tamamen obsidyenlerle kaplanmıştı. Ve bunun üzerinde dev bir reaktör vardı. Biz burada bayağı denek öldürmüştük. Ondan sonra Player gelmişti vesaire vesaire. Reaktörü patlatmıştık vesaire. Bir sürü şey olmuştu. Yani biz şu anda bakın Giant
Çocuğunuz YouTube Kids'te bir video izlemeden önce biz ekran süresini sizin belirlemenizi sağlıyoruz. Güvenle izlesin diye çok çalışıyoruz.
Bölgesinde belki Yaşanıyor olabilir şu anda. Belki Giant Rex serisinde şu anda geçmişe dönmüş olabiliriz. Niye bunu söylüyorum? Şu yüzden. Geçen bölümün yorumlarını yıktınız dostlarım bakın. Yorumlarını yıktınız. Yani yorumlarda 5000-6000 yorum geldi ve 5000-6000 yorumun 4000'i abi videonun sonunda Herobrine vardı. Yani yorumları böyle yapmışsınız. 5000 yorumun 4000'i buydu. Abi videonun sonunda Herobrine gözüktü. Abi Herobrine vardı görmedim vesaire diye. Dostlarım ben onu gördüm ama şok oldum yani Kanlıköy'e gelince bir şey yapamadım. Sonradan yok oldu direkt. Bakın Herobrine de tam şuradaydı. Aslında o Herobrine yani bildiğiniz Herobrine değil. Yani niye olduğunu soracaksınız söyleyeceğim. Tam olarak bakın ben şu kapsülden görmüş olduğunuz şuradaki kapsül var ya, bu kapsülden çıkışı yaptım. Köye bakarken şok oldum. Çünkü hani bu köyü hiç beklemiyordum buraya dönmeyi. Ben şey sanıyordum yani reaktör patlayacak ve seri bitecek gibi düşünüyordum. Çünkü artık 40. bölüme geldik. Bu 40. bölüm. Ama öyle olmadı dostlarım. Ben kafamı çıkardığım anda karşımda kanlı köy vardı. Giant Rex'in, Giant Steve'in, Brian'ın tüm deneklerin çıktığı köy. Her şey bu köyde başladı. Bu köyde 21 insan yaşıyordu. Bu 21 insana denek olarak kullanıldı. Sadece 4'ü başarılı denek oldu. Player, Giant Rex, Giant Steve ve Brian. Ve biliyorsunuz ki bizim şu an ekranda gördüğünüz kırmızı gözlü Brian'ımız aslında Giant Rex serisinin öncesindeki hayatında, yani bu denek olayları olmadan önce, Tavşan Diyarı kurulmadan önce kendisi Herobrine'ın ta kendisiydi aslında. Yani Brian aslında Herobrine. Bakın bunu nereden hatırlayacaksınız? Giant Rex'in yine bir bölümünde. Bu bölümde biz Zeus'un gizemli evine gitmiştik bakın. Giant Rex'in adımlarını takip ederek biz Zeus'un bu evine gitmiştik. Evi şu an ekranda görüyorsunuz. Ve bu evin içinde aşama kitapları bulmuştuk. Tavşan Diyarı örgütü ilk defa bakın kurulurken, daha deneyler yapılmamışken, Tavşan Diyarı evreni kurulmadan önce biz aşama kitapları bulmuştuk. Ben bu videonun başına sizler için bu aşama kitaplarını da getirdim. Bakın şimdi teker teker size aşama kitaplarını okuyacağım. Aşama 6, 0 noktası. Bu Giant Rex serisinde bulduğumuz en eski kitap bakın. Yani yazılmış en eski kitap bu. Aşama 0 noktası.
Bu bir Mario.
Boyut oluşturabilmem için bana gerekli kaynağı sağlar. Sıfır noktasını tamamen kuruttum. Bölgedeki tavşanları topladım fakat yeterli elektrik gücüne erişemiyorum. Yani burada aslında ya Player ya Zeus, tercih onlar aynı kişi. Ya da bilmiyorum, Tavşan Diyarı'ndan başkası şu anda yavaş yavaş Tavşan Diyarı'nı oluşturduğuna dair raporlar tutmaya başlamış bile. Şimdi diğer kitabı okuyacağım. Aşama 7. Durum güncellemesi. İyon ışınlarını elde etmekte zorlanıyoruz. İyon ışınları neydi biliyorsunuz ki? Deneklerin deneyleri yaparken kullandıkları güç, reaktörde bulunan güç veya Tavşan Diyarı'nın kurulma gücü. Bu iyon ışınları, iyon beams diye geçiyor. Güçlü bir hareket için buna ihtiyacımız var. Bulduğumuz köyün altında güçlü bir kaynak olduğu söyleniyor. Bu gece oraya gidiyorum. Bakın aşama 7. Ne diyor dostlarım? İyon ışınları yetersiz kalmış. O yüzden de bir tane köy bulmuş ve bu bulduğu köyün altında iyon ışını varmış.
Hiçbir yerde kimse yok ya.
Peki o köy hangisi? O köy şu anda görmüş olduğunuz bu köy.
Çıksın da öldüreyim artık.
Yani her şeyin başladığı köy. Giant Alex'in, Giant Steve'in, Brian'ın doğduğu ve bu 21 köylünün, biliyorsunuz ki 21 mezar da var. Bu 21 köylünün yaşadığı bu köy. Bu köyün altında yine hatırlayacaksınız ki garip bir mekan vardı.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben bir adam bulana kadar videoyu durduracağım.
Mahzen gibi bir yer vardı. Biz 1391 475'te ilk defa bu köyün altında karşılaşmıştık.
Hadi bye.
Köyün altında deneyler gibi çevirdiğimiz zaman Hero demek. Hero kahraman demek.
Arkadaşlar bayağıdır geziyorum, hiç kimse yok.
Peki biz bunu geçen bölümün sonunda bunu kimi gördük? Herobrine'i gördük. Yani kahraman Brian. Brian kırmızı gözlü olup siyah haline dönüşmeden önce aslında Herobrine'ın ta kendisiydi.
Bir sandık buldum burada da. İçi dolu olan yani.
İşte bakın Giant Rex dünyadaki, evrendeki en iyi seri dostlarım. Bu serinin kıymetini bilin. Şöyle bir 30-35 bin like atın ve bu seri devam ediyor.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Brian'ın ta kendisi Herobrine. Aslında biz bu kitapta aylar öncesinden Brian'ın Herobrine olduğunu öğrenmiştik.
Like da tabii ki.
Aylar öncesinden bakın. Sonra Melisa köydeki tüm işleri Sorumluluk sahibi. Bu da büyük ihtimalle Giant Steve. Yani aşama 8'de bu 3 tane seçtiğimiz kişiden bahsediyor.
Şurada bir yerde sandık olması lazım.
Bunlar da Giant Steve, Giant Alex ve Brian yani Herobrine. Çok uzatmanın gereği yok.
Arkadaşlar ben ona bakıp geliyorum.
Haritaya gelecek olursak dostlarım bir sonraki geçmiş.
Ya da durdurmayayım videoyu.
Evet, hayırlı olsun. Giant Alex'e bir 40 bölüm daha geliyor herhalde. Çünkü şu an döndük.
Burada hani çok eskiden oynadığımda elmas sandıklar vardı çünkü.
Hatta bayağı olmuş döndük. Bakın. Yani biz Brian'ın Herobrine olduğu zamanlara döndük dostlarım. Yani daha belki şu an bulunduğumuz alanda, bulunduğumuz bölgede daha Tavşan Diyarı bile oluşmamış, Devalex bile oluşmamış, Dev City bile oluşmamış olabilir.
Ve sandık görmüştüm. Tabii içindeki eşyaları kimse almadıysa.
Şu an o yüzden çok heyecanlıyım. Bu bölüm benim için ayrı bir video yani.
İnşallah orada elmas sandığı yoktur.
O yüzden bu haftaki Giant Alex video. Çünkü dayanamadım. Şu an resmen en eski zamanları, Alex'in, Devalex'in, Devalex olmadığı zamanları oynuyor olabiliriz.
Hayır, burada sandık vardı, kırmışlar.
Şimdi köyü araştıracağım tabii ki de. Kanlı köydeyiz şu anda. Bu köyde Giant Steve'le mi savaşmadık? Alex'i mi görmedik? Distorted Alex'le mi savaşmadık? Brian'ı mı görmedik? Player'ı mı görmedik? Herkesi bu köyde gördük dostlarım. Bu köyde görmediğimiz kişi kalmadı. Şimdi en çok merak ettiğim yer köyün alt kısmı. Orada çünkü ben Player'ı görmüştüm ve eğer orada bu bildirim varsa efsane bir etki olur.
Aşağı inelim. Şimdi kırıp hızlıca inelim.
Şimdi köyün altına direkt ineceğim. Köyün altına burada bir su kuyusu, şuradaki su kuyusu. Aynen. Buradaki su kuyusundan köyün altına inebiliyoruz. Tam olarak bu su kuyusundan.
Bir şey olması lazım.
Hayda. Kuyunun içi değişmiş dostlarım.
Arkadaşlar üzgünüm.
Çünkü eskideyiz diyorum size. Bakın kuyu kapalı ve tabelada tehlikeli bölge, içeriye girmeyin yazıyor.
Ölmedim.
Ve burada su var bakın. Burada su yoktu. Burada kanlı domuzlar vardı. Oğlum biz harbiden çok eskiye döndük galiba. Ben buraya giremiyorum. Belki de şu anda içerisi daha yapım aşamasında. Bakın aslında olay şu dostlarım. Zeus, Tavşan Diyarı örgütü, Player bu köyü buluyorlar, tamam mı? Bakın bu köyü buluyorlar ve bu köyde 21 kişi yaşıyor. Sonra bu köye geliyorlar. Köylülerin hepsini kandırıyorlar. Yani bu köylülerin arasında Dev Steve, Devalex, Brian de var. Bunları kandırıyorlar ve diyorlar ki sizleri çok güçlü yapacağız. Çok güçleneceksiniz. Sizlere bir deney uygulayacağız. Böyle bir projemiz var. Siz çok güçlü bir varlık olacaksınız. Köyünüzü güçleneceksiniz. Yapıyorsunuz böyle bir vaatler falan veriyorlar ve ondan sonra da köyün altında kazım yapmaya başlıyorlar.
İnşallah iyi bir şey çık. Olur, güzeldir.
Olay aslında böyle gidiyor. Köyün altında kazım yapıyorlar ve ondan sonra kim bilir bir denek yapıyorlar ve bu 21 köylünün 17'si ölüyor arkadaşlar.
Ya bu arada arkadaşlar videonun uzunluğu ne kadar olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin.
17 tanesi ölüyor. Diğerleri de denek oluyor. Bunlar Dev Steve, Devalex vesaire. İşte tam olarak burada hikaye başlıyor aslında.
Ona göre çekeyim. Ben genellikle 20-30 yapacağım.
Burasına giremiyorum. Peki şöyle bir şey yapsam. Ben yukarıyı kazabiliyorum diye biliyorum. Yukarıya gidip buraları falan kazabiliyorum.
Ya da 35 de olabilir.
Burayı kıramadığıma göre. Mesela buraları kırabiliyorum. Evet bakın mesela burayı kırabiliyorum ama orayı kıramıyorum. Atıyorum ben bu deliğe direkt yukarıdan girsem.
Arkadan bir ses geliyorsa kusura bakmayın.
Yukarıdan girebilir miyim belki buraya? Ve girersem içeride ne var ne yok görebiliriz. Burayı kapamışlar ama bakalım yukarıdan girişi kapamışlar mı? Şimdi bir dakika, birazcık benim alet falan yapmam gerekiyor.
Bir de sesim gelmiyorsa yorumlara belirtin.
Kara mürverle doğadan güçlü hisset çayıyla gün boyu bitkilerden gelen gücü hisset.
Yani ona göre daha yüksek konuşurum. Sonraki bölümde lütfen yorumlara yazın.
Evinizde yenilik yapmak istiyorsunuz ama karar vermek Vitra Design Room tam size göre.
Ev mi yapalım yoksa eşya aramaya mı devam edelim? Yoksa madene mi gidelim?
Vitra The Room, modern tasarımlarını sanal gerçeklik sayesinde evinizde dilediğiniz an deneyimleyebilirsiniz.
Hangisini yapalım? Yapalım, yorumlara yazın. Ona göre yapayım.
Yenilemek istediğiniz mekanın fotoğrafını Vitra Design Room'a yükleyebilir ya da uygulama
Şu sandıklarımı. Evet, kova, demir güzeldir.
Vitra Design Room'la hayallerinizdeki Vitra kafe tasarımlarını evinize yansıtın.
Şuraya gelsin. Şu kova şurada dursun. Allah.
Abi var ya bütün anılarım şu an canlanıyor dostlarım. Bu köy var ya beni aşırı korkutuyor.
Korktum arkadaşlar.
Benim Alex serisindeki en korktuğum mekan burası. Biraz ağaç Yapacağım. Madem oradan aşağı inemiyorum, oraya girmiyorum.
Oo, etrafında bir sürü kişi var ve güzel eşyalarım var.
Kapıyı kapamışlar. Tehlikeli bölge girmeyin falan yazıyor. Tam olarak şuraya denk geliyor değil mi? Aynen. Peki buradan aşağı inmeye çalışsam? Tam burası ya. O bizim girdiğimiz, daha önce girdiğimiz köyün altındaki garip böyle deney alanları vardı biliyorsunuz. Tavşanlar vardı. Böyle bir tren yolu vardı ve tren yolunda hemen köyde karşılaştık. Orada Discord Alex diyor.
Hayır, hayır, hayır.
Yani orası bence Kanlı Köyü'nün özel mekanı. O yüzden oraya girmemiz lazım.
Ya of ya.
Tam olarak kapalı tavşan altında. Tam böyle burada. Buraya girebilir miyim?
En azından tekrardan kova buldum. Neyse ya, bir stek olmamış odunum vardı.
Yok dostlarım, kazamıyorum işte. Bakın burayı da kapamışlar.
Hayır hayır, ölme ölme ölme.
Oha baksanıza.
Tamam, ölmedim.
Kazamıyorum. Abi yok işte, çok akıllıcı dostlarım yani. Ne yukarıdan oraya girebiliyorum ne aşağıdan oraya girebiliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi orasını nasıl açacağız ki? Belki de ilerlediğimiz zaman açılacak. Abi şu an çünkü çok eski bir zamandayız dostlarım. Bakın daha altındaki mahzen bile kurulmamış. Yapım aşaması. Danger Zone, do not enter inside yazıyor tabelada.
İleride daha iyi. İleride bilgisayardan oynayacağım arkadaşlar.
Oraya giremiyorum. Peki ne yapacağım abi? Lan ne oluyor ya? Nasıl bir yağmur şu an bu?
Daha değil. Karne alacağımız gün.
Evet, aşağı inemiyoruz. Başka bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Yani okula gidiyor musunuz bilmiyorum ama karne alacağımız günden sonra bir bilgisayar babam alacak bana.
Sonuçta hikaye burada ilerlemesi gerek. O yüzden ne yapacağım dostlarım? Evleri teker teker arayacağım. Mesela şöyle şurada bir ev vardı ve ben bu evin içinde bir tane kitap bulmuştum. Hatırlıyorum bak. Buradaki bir ev vardı. Kanlı pansiyon.
Almazsa yeni bir telefon alır.
Böyle burada bir yerde mi? Yok. Her şey değişmiş abi. Harbiden her şey değişmiş dostlarım.
Zaten yani tablet veya telefon almaz.
Evleri teker teker inceleyeceğim.
Nedeni benim zaten kaç iki bunun bu şu an oynadığım telefonla birlikte 2 4 tane de tabletim var.
Sandık buldum.
Hatta yeni almıştı, 5 tabletim var. Oh. Neyse, oyuna devam edelim. Çok kararsız kaldım şu konuda. Ev mi yapalım, maden mi yapalım?
Bir şeyler oluyor ama hadi bakalım. Mine Brian buralarda olmasın. Abi eğer eskiye döndüysek dostlarım yandık, bir 40 bölüm daha izleyeceksiniz.
Yorumlara lütfen yazın.
Hayırlı olsun. Harbiden bir 40 bölüm daha izleyeceksiniz.
Acaba bu videoyu kaç kişi izleyecek?
Kitap bulduk bak. Şu an kitapta ne yazdığı her şey için çok önemli. Bütün gidişat değiştirebilir.
1-2 kişi izler.
Şu an neredeyiz? Hangi tarihteyiz? Devil X, Dang Steve şu an var mı? Yoksa tavşan diyarı mı kurulmadı mı? Kitapta öğreneceklerimiz çok önemli.
Burası nere?
Herkes nerede bilmiyorum Brian. Dün gece buraya 4 kişi geldi ve üzerlerinde zırh vardı. Etrafa tavşanlar yerleştirdiler ve su kuyusunun altındaki kaz alanına girdiler. İçeride 4 saat kaldıktan sonra buradan gittiler. Herkes nerede? Köyümüzü harap ettiler ve bunu yapanlardan intikam almamız gerek.
Bir tane daha.
Onları takip edip nereye gittiklerini öğrenirsem onları öldürebiliriz.
Bazen sandıktan elmas çıkabiliyor da çıkma ihtimali çok az.
Su kuyusuna girerlerken birkaç görüntü çektim. Bunlara göz atmamız gerek. Alex. İki tane Mediafire linki var. Bir dakika, iki tane Mediafire linki var.
Bu arada sizin abiniz veya ablanız ya da kardeşiniz var mı?
Abi çok bayağı geçmişteyiz dostlarım. Harbiden felaket, çok gerideyiz. Bak şakası çok ciddiyim.
Yorumlara yazın.
Çok aşırı gerideyiz dostlarım.
Benim abim var.
Bakın ilk defa Alex tarafından yazılan, yani Discord Alex değil, Giant Alex değil.
Yani sürekli kavga ediyoruz.
Sadece Alex. Bakın önünde bir sıfat yok. Sadece Alex tarafından yazılan bir kitapla karşı karşıya kalıyoruz. Bilmiyorum herkes nerede bilmiyorum Brian diyor. Bakın bu kitabı Brian yazmış dostlarım. O beyaz gözlü Herobrine, Brian aynı kişi aslında. Yani koskocaman Herobrine efsanesi aslında Brian'ın ta kendisi.
Yok ki arkadaki televizyon sesi geliyordur.
Tavşan diyarı ülke olması ve bölümlerde de Herobrine'in Herobrine'di yani, anlatabiliyor muyum?
Bunun için özür dilerim.
Abi çok garip. Dün gece 4 kişi buraya geldi diyor. Ve ondan sonra etrafa tavşan yerleştirdikten sonra su kuyusunun altındaki kazı alanına girdiler diyor.
Biraz sesini kısayım benden.
Bakın su kuyusunun Altındaki kazı alanı. Burada niye kazı yapıyorlar? Çünkü tavşan diyarını oluşturmak için, deneyleri yapmak için bir yer oluşturmaya ihtiyaçları var.
Şeyde yazmayı unutmayın. Şimdi ben bu videoyu 30 veya 35 dakikada bitireceğim.
Ve bu yer dışınları da burada bu köyün altında bulunuyor. İçeride 4 saat kaldıktan sonra da buradan ayrılmışlar dostlarım.
Kaç olmasını istiyorsanız yorumlara yazın.
Onu da burada yazmış Alex. Herkes nerede? Köyümüzü harap ettiler ve bunu yapanlardan intikam almamız gerek.
3. bölüm ya yarın ya da bugün gelebilir yine.
Herkes nerede diyor. Bakın 21 köylünün nerede olduğunu soruyor Alex. Kimse şimdi şu an ne olduğunu bilmiyor.
2 bölüm bugün de çekebilirim.
Yani şu an bu köyde ne yaşandı, bu köyün bu hale gelmesinin sebebini, bunu kim yaptı bilinmiyor.
Tabii like'a göre.
Alex de bu kitapta bundan bahsediyor. Köyümüzü harap ettiler ve bunları yapanlardan intikam almalıyız.
Dün çektiğim video çok az bir kişi izlenmiş.
Onları takip edeceğim. Nereye gittiklerini öğrenirsem onları öldürebiliriz.
Kimse de like atmamış. Üzüldüm.
Yani buraya gelen 4 kişinin, bakın buraya 4 kişi gelmiş ve burada 4 saat kalmışlar.
İnsanlar 1 milyon aboneye yaklaşıyor.
Bu 4 kişi kim olabilir? Player olabilir, Zeus olabilir, Tavşan Diyarı örgütünün denekleri olabilir.
Ben daha 30 aboneyim.
Bakalım onları merak ediyorum ve Alex onları takip edecekmiş. Ve onları öldürmek istiyor büyük ihtimalle. Ve en son olarak bu sayfada da Usual Rook diye linkler var görmüş olduğunuz gibi.
Aman köpek köpüş.
Ve burada da Alex yazıyor. Dostlarım bu linklerdeki şeylere bakacağım. Bunlar herhalde PNG, evet. Dostlarım galiba bunlar fotoğraf. Fotoğraf sesleri hazırlamış yani Alex.
Az önce benim duyan kişiyi ışınlanacağım.
Bunları aşırı merak ediyorum. Direkt olarak önce
İnşallah iyi bir karar vermiş olurum. Adı buymuş.
Doğanın adımlar atarken kirlenmeyi göz
İlal.
En zorlu lekelere yeni Omo Active Yani Omo'nun en güçlüsü.
Doğru mu? Doğru. X ilemiş.
Oksijen teknolojisi en zorlu lekeleri bile ilk yıkamada çıkarır.
Evet, kabul etmiyor.
Omo'nun en güçlüsü. Yeni Omo Active.
Oyunda karşınıza çıkarsa bu oyuncu lütfen benim için öldürün. Eşyaları sizde kalabilir. Lan.
Bunlar ne?
Lan.
Fotoğraflar altın değerinde.
Vuramıyorum.
Fotoğraflar altın değerinde. Açıklamadaki bağlantıdan ve şu an ekranda çıkan linkten Discord'uma katılmayı unutmayın.
Lan.
Fotoğrafları Discord'da paylaşacağım.
Vuramıyorum.
Dostlarım bakın Alex köye 4 kişinin geldiğini ve alttaki kazı malzemeye girdiklerini, 4 saat kaldıklarını ve ondan sonra gittiklerini söylüyor. Ve gelen 4 kişiye bakın. Bak. Abi nasıl, bir dakika, çok garip. Şu an çok garip.
Arkadaşlar ne oluyor?
Lan Zeus'la Player aynı kişi değil mi lan?
Adam gitmiş gitmiş.
Değil mi abi? Daha 4 bölüm önce biz Player gözümüzün önünde Zeus'a dönüşmedi mi? Pardon, Zeus Player'a dönüşmedi mi? Bu bıyıklı abiyle bu yaşlı amca kim?
Ya karaya niye çıkıyorsun?
Bu su kuyusu, köydeki su kuyusu. Bu görselleri Alex çekmiş. Onları izlerken. Bu fotoğraflar Alex'e ait. Alex çekmiş oğlum. Gizli de değil zaten. Gizli gizli çekmiş.
Bismillah bismillah bismillah.
Duvarın arkasından çekmiş. Abi bu Player demir tamam bak.
Kaçıyor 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 ya.
Bu Player Server 478 5 Bekle bu demir zırh var. Zeus'un Player. Biliyorsunuz. Bak bu Player duruyor.
Oha.
Oğlum bunlar kim? Bu yaşlı adam kim?
Tamam, öldürmenize gerek kalmadı arkadaşlar.
O bıyıklı kim? Abi şu an ortalık gerçekten çok karıştı. Bakın hatta bak Player değişimi başlayacağım. Player'ın karşısında normal player'ı gibi gözüküyor. Abi biz şu an bak Giant Alex'te belki yıllar yıllar öncesinde oynuyoruz. Bayağı bir geçmişe gittik. Belki şu an Giant Alex diye bir şey yok. Hatta yok yani. Alex kitapta bak bu seviyeden fotoğraf çekecek.
En önemli şey. Bakın bir kısa boyu yani bu.
Tamam, tekrardan hemen bir demir kılıcım var.
Alex demek ki kısa boylu.
Güzel.
Demek ki şu anda ne Devonex var, ne Dexty var, ne Brian var. Şu an Herobrine var.
Devam.
Abi çok iyi. Bayağı eski.
Bununla gideyim de belki elmas armorlu çıkar.
Tarihi olmuş. Bunlar kim? O çok önemli şu anda. Bunlar kim? Ya benim cidden birkaç teorim var şu an yapmamız gereken.
Kabul etmeyeceğim tabii ki de.
Ben bu videoya başlamadan önce oldukça çok çalıştım. Dersime iyi çalıştım dostlarım. Gece uyku uyumadım ve teker teker birçok kitapları çıkardım.
Ya biri mi vuruyor bana ya? Kafam karıştı.
Arşivden çıkardım. Sizler için bunları yaptım ve aklımda birkaç bulacağımız şey var bu dünyada şu anda benim yazacağımız yerler kafamda var
Orası nereye gidiyor? Çok güzel mi kötü mü karar veremedim.
Ama Alex'in şu anda bize yolladığı, gönderdiği, kitapta link olarak bıraktığı fotoğraflarda Zeus'un bir kuyuya girdiğini görüyoruz.
Hey, arkadaşımla yeni bölüm gelmesini istiyorsunuz like atmayı unutmayın.
Bakın 4 bu Zeus acaba Player değil mi?
Tabi abone benim için daha önemli.
Player de olmayabilir ama ben Player olduğunu düşünüyorum. Bu ikisini tanımıyorum. Cidden bu ilk defa görüyorum.
Devam devam devam.
Yani iki tane karakteri. Bunlar da belki Tavşan Diyarı'nda var olan ve üç etkili insanlar olabilir.
Tavukmuş.
Bilmiyorum. Tavşan Diyarı'nın görmediğimiz isimleri olabilir.
Tabi bize sonradan tavuk tüyü gerekecek de şu an gerek olmadığı için öldürmeyeceğim.
Bunu bulamıyorum dedim ama abi çok garip yani şu an Zeus'la Player hani aynı kişi? Yorumlara teorilerinizi lütfen yazın abi. Ve Alex bunları takip ettiğini söylemiş şu an.
Kabul etmiyorum.
Takip yaptı. Demek ki Alex bu konudan gidiyor. Peki bunlar nereye gidiyor? Benim bir fikrim var dostlarım.
Ben kötü oynuyorum.
Dostlarım köyün altını üstüne getirdim. Her yere baktım, her yere aradım. Kanlı köyde ne yazık ki şu anda hiçbir şey yok abi.
Bir dakika, canımı açmış gibi davranacağım.
Yani köy tamamen bomboş. Hiçbir şey yok. Bakın gerçekten hiçbir şey yok. Ve benim aklımda gidebileceğim birkaç yer var aslında. Yani aklımda şöyle. Bakın mantıken şimdi aklımda şöyle bir plan kurdum. Bu videonun başında söyledim. Bu Giant Alex serisi. Devonex serisinde bizim bulduğumuz en eski kitap hangisiydi? Aşama kitapları. Aşama 6, aşama 7, aşama 8. Zeus'un gizli evinde bulduğumuz kitaplar. Tavşan Diyarı Turbo bölümünde. Bakın daha Devonex ve Dexter o sırada yapılan kitaplar bunlar. Benim görüşüm o eve gidebiliriz. Yani şu anda bu fotoğraflarda da gördük. Az önceki fotoğraflarda Zeus vardı, Player vardı. Demek ki onlar şu anda bu dünyada. Belki şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu evde bulunabilirler. Yani aşama kitaplarında bulduğumuz, size videonun başında okuduğum aşama kitaplarının bulunduğu, yazıldığı evde olabilirler. Böyle bir teori yapıyorum. Yani aklıma başka gidecek yer gelmiyor. Bence mantıklı yer orası. Çünkü her şey orada başladı. Deneyler orada yapılmaya başlandı. Kitaplar orada yazıldı. Belki Zeus Player'ı orada buldu. Belki aynı kişi değildir.
Ya ben böyle şansı ya.
Bilmiyorum. Kapandı. Hani aynı kişi? O da ayrı bir dava yani. Ama mantıken orası büyük ihtimalle.
Ve arkadaşımla oynamamı istiyorsanız like atın lütfen.
Benim gerekenler benim tahminimce orası. Alex oraya gitmiş olabilir. Onu da baştan söyleyeyim. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var ki ben oranın, o evin şu anda ekranda görmüş olduğunuz evin koordinatını bilmiyorum ki zaten biz oraya koordinatla gitmemiştik.
Onunla birlikte oynarsak o bana sürekli eşya veriyor da. Bir de benden zengin.
Alex'in ayak izlerini takip etmiştik. Şu anda teorilerime göre Devonex Player yok. O yüzden ayak izi de yok.
İnşallah sesim geliyordur ha.
Hani orayı nasıl bulacağım, nasıl bulacağım diye düşündüm 10 dakika boyunca ve aklıma bir program geldi.
Boşu boşuna konuşmuyorum. İnşallah boşu boşuna şu an konuşmuyorumdur.
Bu program var ve bu program sayesinde dünyanızı bu programa aktarıyorsunuz. Açtığınız çarkları size teker teker gösteriyor. Bu programa girip o evi bulabilirim. O evi bulursam oradan koordinatlarına ulaşabilirim ve o eve gidebilirim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de öyle yapacağım. Şimdi o programa geçeceğim.
<laughs> Süpermen oldum.
Evet, şu anda karşınızda gördüğünüz şey bu program. Bu program sayesinde bakın Devanex'in bütün haritasına ulaştım.
Ay hadi. Herkes 1 milyon abone olmak ister.
Elimdeki olan kayıtta size bahsettiğim o Zeus'un evini de buldum.
Ben 100 abone olmak istiyorum. Hadi.
Bayağı bir vaktimi aldı bu arada. Bir yarım saattir falan çark yapıyorum, çark arıyorum.
100 abone olmak istiyorum. Fazla bir şey değil.
Ve dostlarım galiba burası bakın. Çok benziyor çünkü. Evin önünde kafesler vardı. Kafeslerin Tavşanlar vardı.
K S K diye biri.
Hatta bakın şurada su birikintisi olabilir. Su birikintisi altında da böyle gizli bir deney alanı vardı.
T P A S 1000 K S K.
O deney alanında Zırhı oradan öldürmüştüm. Oradan sonra her şeyi ara üste gitmiştim. Ara üstte zaten her şey olan oldu yani. Bayağı olay olmuş.
Demir var mı?
Ara üste gitmem gerekiyor çünkü bize bir otomatik bir eve ve o ev burası olabilir.
Demir olsa alamam, kazmam yok. Zaten yokmuş.
Çok benziyor. Şimdi yukarıdan siz de anlayacaksınız sonuçta ki bayağı benziyor zaten. Ve burası biliyorsunuz işte.
Kabul et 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 et.
Yıllardır kafeslerle yaşıyorum. Bakın buranın koordinatı sol altta hiçbir şekilde yazıyor. Belki göremiyor olabilirsiniz. Buranın koordinatı şu anda ekranda görüyorsunuz. 4188 1841. Oyunda ise 5300'e 1200'lerde falan bir şeyim dostlarım.
Çıkayım gideyim.
5300'e 1200. Yani çok fazla bir blok gitmeyeceğim aslında. Az bir blok gideceğim. Yani 1000, 1200, 1300 blok, belki 1500 blok falan yürümem gerekiyor galiba. Buraya ulaşmak için demek ki yakınmış.
Yani dünyanın sonuymuş.
Çok da uzak değilmiş. O zaman gideceğim yani şu an yapabilecek daha iyi bir şey düşünemiyorum.
Gıcık oldum ya.
Şu aşama kitaplarını Alex en arkadan ararlarsa bence o kitapları bulup yere gitmemiz gerekiyor.
Bir gidiyorum dünyanın sonu. Bir arkamı dönüyorum dünyanın sonu ya.
Bence orada Player'ı Zeus'u ve tanımadığımız bir adamı, belki de Alex'i bulabiliriz.
Sandık.
O yüzden şimdi yavaş yavaş oraya ilerleyeceğim.
Ya bu sandıklar boş çıktı.
Bana bol şans dileyin dostlarım.
Şansa bak be.
Umarım Alex'e dair ya da Zeus'a, Player'a dair bir ipucu bulabilirim.
Aga be. Tut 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 tut. Video 22 dakika olmuş. Hayır hayır, oyundan çıkıyorum. Oh, son anda yanlışlıkla oyundan çıkıyorum. Fidan ekeyim de oyunda ağaçlar bitecek. İnşallah kötü bir şeyler olmaz.
Evet dostlarım, şu anda Durumdayland bölgesindeyiz. Yani yaklaşık bir, evet.
Güzel eve benziyor.
Çocuğunuz YouTube Kids
Sandıkta bir şey var mı? İnşallah vardır.
İzleyeceği içerikleri sizinle uyum sağlıyoruz.
Odun kazma bile olur. Yok.
Güvenle izlesin diye çok çalışıyoruz.
Bu sandıklar da büyük ihtimalle boş.
Bloğum kalmadı. Az kaldı.
Aa doğru, şansa bak.
Bu şekilde dümdüz gittiğim zaman da 700-800 blok sonra varacağım. Bu evde ne olacak? Yani çünkü mantıken dostlarım, yani sabahtan beri bunu düşünüyorum. Gidebileceğim mezarlık başka mezarlık hiçbir yere görmedim zaten, hatırlıyorsunuz.
Sandık boş. Doğru tahmin. Oradan. Diğer bölüm yorumlara yazın. Acaba neyi seçeceksiniz? Ev mi? Ev yapmak mı yoksa maden yapmak mı? Yani ev yaparsak bence ev yapalım ilk bence ama size soruyorum ben. Ev yaparsak şey olur mesela, diyelim evin altından böyle madene doğru gidebiliriz. Ya da maden yaparsak ve elmas hamur olduktan sonra ev yaparsak büyük bir ev yapabiliriz tabii.
Alex'i gördüm. Alex'i gördüm. Benim köyde ne yaptı? Beni hepimizi öldürecek.
Ama sizin fikriniz daha önemli benimkinden.
Şu yerde iki tane ölü adam yatıyor. Dostlarım bakın yani şu an tam kestiremiyorum ama gördüğüm şey ne bir Distorted Alex'ti.
Ya dünyanın sonu.
Distorted Alex bildiğin siyah falan Distorted Alex'i.
Dünyanın sonunda doğmuşum ya ölmüşüm.
Ne de o Alex'ti. O normal Alex, dümdüz Alex lan sanki.
Kesin dünyanın dışında olduğu için açamayacağım.
Resmen dümdüz Alex'ti dostlarım yani. Dümdüz ve normal Alex'ti.
Evet, doğru tahmin.
Dostlarım bakın birer birer çıkıyor farkındaysanız. Biz şu anda çok eski bir zamanda oynuyoruz. Tam olarak böyle. Alex buraya bu tabelayı bırakmış ve bunları öldürmüşüz.
Burada ne var?
4 kişiyi takip ediyor. Onları takip ederken de yollarına bu adamlar çıkmış ve bunları öldürmüş olabilir. Kitapta bu yazıyordu. 4 tane köye giden yani Zeus'un Bu da etrafta adamın tek kişiyi takip etmeye başladı ve demek ki ben doğru yerden gidiyorum. Evet, doğru yerden gidiyorum. Demek ki hepsi o evde dediğim ev dostlarım. Hepsi o evde, hepsi o evde, hepsi o evde.
Saçma.
Hepsi o evde. Abi gerçekten dostlarım yani şu an bilmiyorum ama demek ki doğru yere gidiyoruz.
Lamba.
Demek ki doğru yere gidiyoruz. Hızlıca oraya gitmem lazım. Alex az önce gördüm.
Saçmalama.
Alex de oraya gidiyor. Alex de o eve giriyor dostlarım.
Arkadaşlar ben bir arkadaşımı arayacağım. Birlikte oynayalım. Tamam mı? Goodbye. Dur. Arkadaşlar o giremeyecekmiş. Ben de bu videonun bu arada sonuna geliyorum.
Dostlarım burası bile çok değişik.
Bir dahaki şeyde olacak.
Burası bile çok değişik.
Hadi bye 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 bye.
Tavşanlar var. Abi burası bile bambaşka dostlarım yani.